Merhaba arkadaşlar. Yaklaşık 3 yıl önce saç ekimi yaptığımız Metin Bey'in şu an yanındayım. Ve kendisini ziyarete geldik. Bir bakalım saçlarının durumu nasıl? Evet Metin Bey.
Evet.
Evet, saç ekiminiz yapılalı 3 yıl oluyor.
Evet.
Nasılsınız? İyisiniz?
İyiyiz. Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
İyi Allah'a şükür biz de. Bu saç ekimiyle ilgili tecrübeleriniz nelerdir? Bize aktarmak ister misiniz? Hastalarımıza tavsiye eder misiniz?
Kesinlikle tavsiye ederim. Daha önceden aslında düşünmüyordum ama sizi tanıyınca, yaptığınız işi görünce karar verdim. Bir anlık böyle karar verdim ama hiç pişman değilim. Saçımın ekili olduğunu aslında şu an unutuyorum. Çünkü hani ekilmemiş gibi hissediyorum öyle. Siz söyleyince aklıma geliyor veya birisi böyle muhabbeti geçince aklıma geliyor. Ve teşekkür ederim her şey için. Tekrar olsa yine yaptırırdım yani.
Biz de çok teşekkür ediyoruz.